Bismillahirrahmanirrahim.
Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Fani Alemde Olunca kan takip eden çok değerli, çok kıymetli kardeşlerim. Neredeyiz? Bursa'dayız. Emir Sultan dergahına için, yani yanındayız, oturuyoruz. Hatta burada arkamızda cami görüyorsunuz. Bu cami neydi?
Zeyniler Cami.
Zeyniler Camii. Evet, Zeyniler Camii'nin tam önündeyiz. Burada Emir Sultan dergahının yani tekkesinde Sofi amcamıza denk geldik. Allah için kendisini çok seviyoruz. Kendisine bir tanışalım bakalım. Kurbanım, ismin soy ismin nedir? Şimdi seni...
Rasim Hoca, emekli öğretmen Rasim Hoca.
Evet hocam.
Ne?
Gönlünden geçen duyguları öğrenmek istiyoruz. Gönlünden ne geçiyorsa beyit olur.
Ne senden rükû ne benden kıyam. Selamun aleyküm ve aleyküm selam.
Selam.
Şimdi buyurdu Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Aranızda selamı yayın dedi. Selam. Selam Cenab-ı Hakk'ın isimlerinden birisi.
Amenna.
Aranızda <coughs> evet. Birbirinizi sevmeniz için bir şey söyleyeyim mi dedi Resulullah Efendimiz. Aranızda selamı yayın dedi.
Amin.
Girildiği zaman meclise ama Mevlana Hazretleri buyuruyor ki adam var selamı mis gibidir, adam var selamı is gibidir. <clears throat> Şimdi bazen selam veriyorsun. Aleyküm selam ve rahmetullah diyor adam, ne güzel. Selamını alıyor. İyi, Allah razı olsun kardeşim. Bazı adam da işte aleyküm selam dudağın ucunda kendi bile duymuyor. Bu sefer verdiğine vereceğine selam pişman olursun. Selam muhabbet. Her iş muhabbet de güzel. Allah bu kapıdan ayırmasın bizleri inşallah.
Amin.
Bu kapı bize muhabbet öğrendi. Hele bu zamanda çok ihtiyacımız var abiler. Hepimiz Allah razı olsun muhabbetten ayırmasın.
Elhamdülillah.
Allahu Teala bu kapıdan ayırmasın bizi inşallah.
Amin. Amin.
Cenab-ı Hakk'ı devamlı efendim her işimizde, her şeyimizde, niyetimizde Cenab-ı Hakk'ı <clears throat> Allah razı olsun.
Niyetimizde ve Allah için yapmamız lazım. Sofa abi.
Bize Cenab-ı Hak hep hayırlı işler yapmayı, <clears throat> hayırlı ameller yapmayı nasip etsin inşallah.
Amin. Amin.
Bu ahir zaman fitnelerinden, her türlü zulümattan bizleri, bütün sofi kardeşlerimizi, bütün ümmet-i Muhammed'i muhafaza etsin inşallah.
Amin. Amin.
Cenab-ı Hak imanla yaşayıp imanla bu dünyadan geçmeyi nasip etsin.
Amin.
Şimdi Medine televizyonunda çok güzel böyle programlar çıkıyor da dua yapıyor. Her akşam yapıyor onu. Her şeyi duayla. Peygamberimizin yaptığı dualar hep böyle. Ya Rabbi bildiğim bilmediğim hayırları istiyorum. Bildiğim bilmediğim şerlerden de sana sığınıyorum ya Rabbi.
Amin.
Bu ahir zamanda çok ihtiyacım var abi. Her ay her şeyi duayla, Resulullah Efendimizin yaptığı dualarla böyle inşallah. Biz de o dualara böyle benzer dualar yapalım. Devamlı kalbimizi, gönlümüzü hep gözümüz hep namazda, hep camide, hep zikirde, hep hatmede olsun inşallah.
İnşallah.
Başka yerlerde olmasın. Tamam mı kurban?
Gençlere mesajını alabiliriz kurban. Sen şimdi bir yetişkin olarak, bir öğretici olarak, emekli bir öğretici olarak
Gençler bir milletin geleceği yani gerçekten. Hemen ben ona Fatih Sultan Mehmet'in bir şiirini okuyayım isterseniz.
çok iyi olur.
Müsaade ederseniz. Okuyayım mı abi şiirini?
Tabii ki. Ne demek kurbanım, ne demek?
Müsait mi?
Evet sayın seyirciler, çok heyecanlıyız.
Ne senden, pardon. Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek. Dağlardan çektirirler, kalyonlar çekilecek. Kelpedenlerle surun dişleri sökülecek. Yürü, hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Amin. Yüreğine sağlık.
Sen de geçebilirsin anadan, yardan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Sen de geçebilirsin anadan, yardan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın değerden. Elde sensin, dilde sen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın. Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinanüddin, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır. Bilmem neden gündelik işlerle telaştasın. Kızım sen de fatihler doğuracak yaştasın.
Elhamdülillah.
Bırak bozuk saatler yalan yanlış işlesin. Çelebiler çekilip haremlerde kışlasın. Yürü aslanım, fetih hazırlığı başlasın. Yürü hala ne diye oyunda oynaştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Elhamdülillah. Yüreğine sağlık kurban.
Hadi buyurun.
Allah senden razı olsun.
Eyvallah. He, oldu mu?
Çok iyi oldu, çok güzel oldu.
Vallahi.
Kurban konu konuyu açıyor da şimdi biz bu kanalı hizmet etme amacımız tabii ki ümmeti Muhammed'e faydalı olabilmek için mürşidimizin irşadında dijital çağ sebebiyle dokunabilmek için, irşadında kolaylaştırmak için çekiyoruz, bu çekimleri yapıyoruz.
Evet. Evet.
Şimdi gençlerimiz teknoloji çağında çok dijital ortamda kendilerini kaptırdıkları için inandıkları Allah'a karşı inancından ziyade yaşantısı olarak çok uzaktalar. Sen bir büyük olarak, bir yetişkin olarak onlara iki kelamın olacaktır kurbanım.
Evet. Kurban valla şöyle şimdi.
Nasihatın olacaktır.
Bizim içimizde bak şimdi şöyle. Herkesin içinde bir iyi arkadaş çok önemli. Arkadaş çok önemli. Mesela ben şimdi orta 1, orta 2'de 6.
Kesinlikle.
7. sınıf derslerim çok iyiydi. Orta 3'te yamuk arkadaş oldum. Sınıfta çaktım mesela. Yani arkadaş seçecekler. Arkadaş önemli. Bir de Allah akıl fikir vermiş. İyiyi arayacak yani.
Evet.
Tamam mı şimdi? Anladın mı şimdi?
Elhamdülillah.
Evliya türbelerini ziyaret etsinler. Evliyaların arkadaş böyle ortamlara girsinler. Başka türlü olmaz bu iş yani. Yalnız başına zor. Anladın mı şimdi bunu? Bir de onların kıldığı namaz, şimdi ezan okunduğu zaman mesela bir çağrı tabii.
Evet.
Ezan bir çağrı. Ne oluyor efendim? Cenab-ı Hak huzuruna çağırmış. Mesela annemiz babamız bizi, annemiz doğurdu, babamız da efendim işte büyüttü, evimizde her şey ihtiyacını gördü. Ondan sonra diyor ki annemiz babamız evladım şöyle büyüdük biz, iş sahibi olduk, evlendik neyse yani iş sahibi.
Elhamdülillah.
Babamız diyor ki evladım şöyle arada bir uğra bize be. Şöyle bir arada bir hiç olmazsa bir selam ver bize.
Duasını al değil mi?
Bir hatır soralım. Hiç olmazsa haftada bir uğra.
Efendim.
Neyse ücret oldu tamam.
Biz diyoruz ki ya baba işte dünya iş çok ya işte filan falan.
Buraya geldiğinde söylersin orijinalini bozmadan gider sana veririz.
Şimdi ne olur? Hiç gitmezsek değil mi?
O bitti.
Veya sık sık
Onlar
Sıla-i Rahim'dir. Sıla-i Rahim Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'in kuvvetli sünnetlerinden kurban.
sıla-i rahime gitme. Gitmezsek ne olur? Haklı mıyız, haksız mıyız? He. Cenab-ı Hak bizi yaratmış, hiç yoktan var etmiş. Doğru mu? O halde ezan bir çağrı.
Elhamdülillah.
Biz efendim Cenab-ı Hak, yani orada müezzin okuyor ezan ama bizleri çağırıyor.
şimdi eve çıkacağım bu yandaki terzi cebini bıçağı
Hayya alel-selah, hayya alel-felah, hayya alel-felah.
Elhamdülillah.
İmanı zerre kadar imanı olan insan ezan okunca şöyle bir kulak kabartması lazım.
dersi okuyan kardeşimiz var. Emekli başçavuş.
Ama yoksa da şimdi düşün ki şimdi ezan okundu.
Bu merak etmiş, heyecanlanmış. Acaba bu terzi kardeşimiz Tövbe-i taze eder.
Biraz ağır olacak ama ateist, efendim işte İngiliz, Amerika'da şu bu neyse namaza gitmedi.
Efendim, tek şartı yaşlı bir amca vardı.
Hristiyan namaza gitmedi. Biz de gitmedik. Onlardan bir farkımız kaldı mı?
O öldü.
Doğru.
Allah razı olsun.
Kadın
Değil mi şimdi?
Müslümana
Olur.
öldü.
yakışmaz.
Olur mu?
Kadından 24 sene
Emre
Olur mu? He.
hanımıydı.
itaatsizlik olur.
Onun için burada bunun için de muhabbet ortamlarını aramak lazım.
Adamın ölmesi karısının 24 saat.
Namaz işi bir muhabbet işidir yani.
İkisi bir anda öldü. Aynen.
Elhamdülillah.
Şimdi ne derdin varsa söyleyeceksin orada.
Kadın hatmeden geliyor.
Ne derdin varsa aç elini.
Yeşilden.
Rızık istiyorsan okulda zihni açıklığını veren Cenab-ı Hak, her şeyi veren Cenab-ı Hak.
Biraz fenalaştım falan diyor. Kız da diyor ya ambulans çağıralım biz
Sofi.
Onun için biz
hastaneye gidelim.
He.
istiyorsak dünyada, dünya hayatını Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve kına azabennar bi rahmetike ya erhamer rahim.
Düzelirim diyor. Birkaç saat sonra gece vefat ediyor. Bunların kaçlı? Kızları falan kaçlı?
İstiyorsak dünyada başarılı olmak, dünyada mutlu bir hayat istiyorsak her şey, her şey, her şey Allah'ın Cenab-ı
Çocuklar küçük oğlan askere gitti. Çanakkale'de asker.
İzni.
Hakk'ın rızası doğrultusunda olmak lazım.
İnşallah.
Her şey namazda.
Bunun kocası şeydi.
Aradığımız her şey secdede.
Amen.
Aradığımız her şey imanda. Aradığımız her şey camilerde, dergahlarda, tekkelerde.
Muhammed Serseri'nin oğlunun adı neydi? Türkiye'nin
Peki.
Bir de bu Allah dostlarını ziyaret edelim.
Kanal boyla.
Mesela Bursa'mızda şimdi yakın burada yakın Emir Sultan Hazretleri var.
Onunla şey ahbap yani eniştesi.
Efendim İstanbul'da olsa mesela İstanbul'da Eyüp Sultan Hazretleri var. Daha başka adım başında bir evliya kabri.
Bunlar da bir bu tarafa
Fatih Sultan Mehmet Han orada, Yıldırım Beyazıt Han orada, Ebu Vefa Hazretleri orada, Mehmet Emin Tokat Hazretleri orada.
Adım başında bir cami ha tabii her şey her şey. Gidelim ecdadımızın kabirlerini tabii her biri evliya çapında.
Camisi var ya, ne camisiydi o?
Onların kabirlerini ziyaret edelim.
Temelini falan biz attık da ismini unuttum.
Öyle ortamlara girelim hep. Hep arayalım yani.
Orada mı taşındı? Oraya taşındı.
Arayış içerisinde olsa he, aramazsak ama ne ararsan yani
O tarafta bir yere de yaşıyorlar.
Bulanlar hep arayanlar oldu ama değil mi kurban?
Kız da buraya geldi.
tabii he. Ama biz efendim dünya istiyorsak nefis kolay tabii o iş kolay yani.
Kardeşi askere gidince depremde büyük abisi
Sofi bir soru soracağım.
Ucuz o iş ucuz iş.
İskenderun'da Hatay'dan öldü.
Evet buyurun.
Sofi bir soru soracağım. Diyelim ki bu video döndü, döndü, dolaştı.
Öldü depremde. Sağ dilsizdi ama memur olmuştu.
Seydamız Muhammed Saki El Hüseyin Hazretleri'nin huzuruna geldi.
Şeyde Çocuklar'da.
Şu an bu videoyu seyrediyor şeyhimiz.
Evet. Evet Allah razı olsun.
Hanımı yaralanmış.
Evet.
Ona ne söylemek isterdin mesela?
Geliyor.
Hürmetlerimizi bildiririz.
Gene evlenecek
Allah dua, Allah muvaffak etsin. Çok büyük
Amin.
Yani yengeleri.
yükün altına girdiler. Allah yardımcıları olsun.
Elhamdülillah.
Yine kimsesi yokmuş.
Allah her türlü afattan muhafaza etsin.
O da buraya yerleşmişti.
Allah yardımcısı etsin.
İki tane kadın Allah alem buraya
Yaptıkları işlerde efendim Allah muvaffak etsin efendim. Bizi de dua etsinler, himmet etsinler inşallah.
İnşallah.
Biz onları seviyoruz.
Var mı burada memur
Allah razı olsun. Gavsımızın yerini inşallah doldursunlar onlar.
İnşallah.
Bu ümmeti Muhammed parçalanmasın, bölünmesin inşallah.
Ha, sizin için. Evet. Tabii yaşınız
İnşallah.
Bu dergahlar devam etsin.
var bir tane ama sizin yaşınız onun yaşı
Daha büyük hızla efendim bu şey.
Hizmet.
ileri yani senden.
Allah razı olsun onlardan.
Elhamdülillah.
He.
İyi ki onlar var. Allah razı olsun bu ayrı zamanda, bu fitne zamanında Allah bu kapılardan ayırmasın bizi onların.
Şeyhim Seydam Muhammed Saki El Hüseyin'i Bursa'dan sana sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Allah senden razı olsun.
Hürmetlerimizi hepimize. Hepimize.
Tabi kardeşlerim Muhammed Fettah Seydim olsun, Muhammed Mübarek Seydim de olsun.
Menzil.
Onların da irşadı haktır.
Hepsi, hepsi.
Onlara da sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz.
Evet, bu arada
Allah'a emanet olun. Emir Sultan Tekkesi'nin önünden Sofi abimle beraber
evet. Evet, bu arada Gavs'ımızı da kaybetmiş, başımız sağ olsun diyelim efendim.
başımız sağ olsun. Başımız sağ olsun.
Allah şefaatine nail etsin inşallah.
Amin ecmaîn.
Allah bu kapıdan ayırmasın. Evet.
Esselamu Aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.